Hastalıklı meselesine gelince, içinizde hastalıklı olan tek Söğüt bendim. Hatta yok olmak üzereydim. O halimi görmezden geldiniz. Hastalıklı halimin sebebini Kargacık buldu. Bana yardım etti. Onun sayesinde sağlığıma yeniden kavuştum. Beni zor günlerimde hiç yalnız bırakmadı. Kuşları bizden itip sana bağlayan sebep bu mu yani? Madem sordun, bunun asıl sebebini anlatmaya çalışayım. Sizler kendinize bambaşka bir dünya yaratmışsınız. Çevrenizdeki sizden daha aşağılarda yaşayanları görmüyorsunuz. Görseniz de aldırış etmiyorsunuz. Etrafınızdaki diğer canlılar da bunun farkında. Siz onları görmediğiniz için onlar da size yaklaşamıyorlar. Biraz kendinize bakmaktan vazgeçerek dibinize, çevrenize bakın. Oralarda başka canlıların da yaşadığını göreceksiniz. Onlara değer verin. Otlar, çalılar, çiçekler, arılar, böcekler. Onlar da bizler gibi birer canlı. Dünya bir tanedir sevgili Söğüt. Bu dünyanın içinde birlikte sevgiyle yaşamak zorundayız. Söğüt duydukları karşısında şaşırdı. Doğrusu benden böyle bir yanıt beklemiyordu. Sanırım hatasını anladı. Duyduğu utançtan bütün dallarını saldı. Haklı olduğumu söyleyerek benden özür diledi. Aramızda geçen konuşma günlerce söğütler arasında gitti geldi. Söğütler bunca zaman görmezden geldikleri bir şeyin daha yeni ayrımına varmışlardı. Etraflarında onlarla birlikte yaşayan pek çok canlı vardı. Bu olaydan birkaç gün sonra uyurken bir anda sarsıntıyla uyandım. Yanımdaki Söğüt dalıyla uyandırmaya çalışıyordu beni. Gözlerimi açar açmaz, "Minik Söğüt, bak, kuş dostların artık hepimizin dallarına konmaya başladılar" dedi. "Bunu nasıl başardınız?" diye sordum merakla. Söğüt, "Söylediğin gibi sevgili dostum, dibimize, çevremize bakmaya başladık. Bütün canlılarla birlikte dostça yaşamaya karar kıldık" dedi. Bu çok güzel bir haber, çok sevindim dedim. Bunca zaman seni de görmedik. Meğer ne körmüşüz. Bize çok önemli bir şeyi, tüm canlılara değer vermeyi ve onları sevmeyi öğrettin. Gel sen de bizi affet. Ben sadece bu canlıların farkına varmanızı sağladım. Bundan sonra dost olalım ha? Tabii ki çok sevinirim. Senin minik lakabını da değiştirelim istersen. Tepemden bakarken sana minik demek biraz tuhaf oluyor doğrusu. İstersen iri Söğüt diyelim sana artık. Ne dersin? Birlikte gülüştük. Dallarımızla şakalaştık. O andan sonra adım İri Söğüt kaldı. En güzeli de bütün söğütlerle çok iyi arkadaş olduk.
Kargacık göç ediyor. Sonbahar gelmişti. Havalar soğumaya, kuşlar sıcak ülkelere göç hazırlıklarına başlamıştı. Bizim kargacık buralarda bir başına kalamazdı ya. Ne kadar gitmek istemese de o da diğerlerinin peşinden gitmek zorundaydı. Çocuklar kargaların korkusundan artık bostana giremiyorlardı. Bostanı akıllarından çıkarmış, yeni oyunlar bulmuş ve oynamaya başlamışlardı. Kargaların çocuklar üzerinde bıraktığı bostana girme korkusu çocukların böylece uzun zamandır unuttukları oyun oynama kavramını hatırlamalarına aracı olmuştu. Bunu çocuklar da biliyor, bir türlü dile getiremiyorlardı. Cemal Bey ile Dilber Sultan'ın gözleri haftalarca kargacığı aradı. Onlar da kuşların göç ettiklerini biliyorlardı. O yüzden kargacığın nereye gidebileceğini tahmin ediyorlardı. Minik Söğüt adeta geçmiş yıllara hesap sorarcasına büyüyordu. Dört bir tarafa uzanan iri dallarıyla diğer söğütlerin gitgide daha fazla beğenisini kazanıyordu. Kargacığın içi rahattı artık. Tüm dostları sorunlarından arınmıştı. Huzurla uçuyordu gökyüzünde yol alırken. Baharda görüşebilmek ümidiyle diyordu ardında bıraktığı sevgili dostlarına. Cemal Bey ile Dilber Sultan her akşam bostanın başında oturup gün batımını izliyorlardı. Batan güneşe doğru kanat çırpan kuşlara el sallıyorlardı. Minik Söğüt de dallarını sallıyor, içinden sevgili dostunun çabuk dönmesini diliyordu.